Arkadaşlar bugün merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir Hunger Games videosuna da daha beraberiz. Yanımda Deno var. Artist skiniyle ortalığı kasıp soğana çeviriyor <laughs> sayın seyirciler.
Arkadaşlar ben V I P'im göstereyim. V I P, V I P, V I P.
Skine gel skine.
Yalnız adamın kafasını böyle kaldırınca böyle pembe bir şey çıkıyor.
Emin misin?
Vay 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 vay.
Demek mi?
Adamı çalmış hırsıza vay.
Evet, ben hırsızım çünkü.
Arkadaşlar bugün sizlere multiplayer çekiyoruz. Şurada gördüğünüz arkadaş bize. On beş, dört, üç, iki, bir, başla. Burada bir chest var. Ee, kimse burayı bilmiyor. Ya biliyorlar da hiç önemsemiyorlar. İçinde mal mal şeyler çıkacak diye falan. Ama ben burayı çok seviyorum. Bakın burada işte gördüğünüz gibi. O iron set, iron set, iron, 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 iron.
Demir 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 demir.
Kim geldi? Yalnız stick bulsam çok iyi olacak.
Allah'ım.
Evet.
Billahım.
Evet.
Gerçekten. Tamam. İlk videom arkadaşlar.
Ya burada burada niye chest yok ya?
Bir tane susar mısın? İlk videom arkadaşlar.
Aa, kelleni uçuracağım lan ben senin. Ulan gavat. Allah belanı versin lan, sen ne tatlı oynuyorsun böyle. Sen böyle gebertmesin bana. Ben seni geberteceğim. Uuu, bro, bro. Adam öldü. Oo, bana et versen.
Ben niye kurtardım?
Bana bana et ver. Oo, bana et et ver.
Yanımda bir arkadaş daha var.
Arkadaş, arkadaş ölmüş. Benden yardım istemiş.
Onun kanalı.
Oo, Iron Sword geliyor kankalar.
Onun kanalına da bakabilirsiniz.
Iron Sword. Oo, bebeğe bak. O gitsin ya, ben onunla uğraşamam. Ana! Kim bana vuruyor lan? Ben onu oo, oo. Alamadım. Hackercı! Adamın hızlı büyüsü var.
Beni kurtarmayan kişi.
Arkadaşlar, kurtarmayan kişi sonunda ölür.
Beni kurtarmadı. Hadi gir. Giriyor.
Arkadaş bedeni budur. İyi günler, yayınlar, sakın abone olmayı unutmayın.
Giriyoruz hadi.
Yorumun altına Deno çok noob değil. İyi yazın çünkü noob.